Merhaba arkadaşlar. Diğer videomuzda silindirin temel elemanlarından, açılımından, silindirin yüzey alanından bahsetmiştik. Şimdi ise size silindirin hacminden bahsedeceğim. Şu an bu videoyu elinde bizimle aynı etkinlikler bulunan ve bizi dinleyen özel öğrencilerimiz, yani bizim sitemizi ziyaret eden görme engelli öğrencilerimiz rahatlıkla bu konuyu öğrenebilirler. Ulaşamadığımız, yaptığımız etkinlikleri gönderemediğimiz görme engelli öğrencilerimiz ise ailesinden yardım alarak bu şekilleri oluşturup bizi dinleyerek konuyu rahatlıkla öğrenmiş olurlar. Şimdi bugün size silindirin hacminden bahsedeceğimi söylemiştim. Öncelikle silindirin hacminin formülü taban alanı çarpı yükseklik. Silindirin hacmini bulurken silindirin prizma sıfatına girdiğini düşünerek taban alanı çarpı yükseklik diyoruz. Şimdi öncelikle sizin için numaralandırdığımız alt taban ve üst tabanı sizin için numaralandırdığımız silindir şeklinde elime alıyorum. Ve bir numaralı kısma parmak uçlarımla hangi şekil olduğunu algılıyorum. Daire. Bunun karşı tarafı da daire. Alt taban ve üst taban demiştik zaten diğer videomuzda da. Şimdi taban alanı daire olduğu için, tabanı daire olduğu için taban alanı pi r kare dairenin alanı. Şimdi bu pi zaten bize verilmiş olan bir sabit. R ise R'yi nasıl bulduğumuzu da şöyle söyleyeyim. Parmağımızı silindirin bir ucundan diğer ucuna gelecek şekilde yerleştiriyorum ve yerleştirdiğim parmağımın ortasını bulup o orta kısmıyla silindirin çevresinde bir nokta olan kısma R diyorum. Yüksekliği ise yine dairenin çevresinden bir nokta belirliyorum. Bu belirlediğim noktanın karşısından alt tabandan da bir nokta belirliyorum. Bu iki alt tabanla üst taban arasında kalan mesafeyi ise yükseklik diyorum. Şimdi taban alanı, dairenin taban alanı demiştik. Pi r kare. Yüksekliğe de h diyelim. Pi r kare çarpı h benim hacmim oluyor. Ve hacmi V ile gösteriyoruz. Şimdi size bunu uygulamalı olarak anlatacağım. Hacmin ne olduğunu. Elime 3 farklı boyutta silindir şeklinde cisim alıyorum. Bu 3 farklı boyutta bardak olabilir. Şimdi orta boy ve küçük boy. En küçük boyda olan silindirimin içine su doldurdum. %100. Şimdi bu bakıyorum. Evet, yüze en kısmında parmağımla hissediyorum. Şimdi silindirin hacmi yüksekliğe bağlı oluyor ve hacim boşlukta hiçbir şekilde açıklık kalmayacak şekilde kaplanan yer. Yani hacim boşluğun %100 kapladığı kısım. Şimdi bu küçük boydaki silindirin içinde su olan kısmı orta boy hangisi bardaksa, hangi silindir şeklindeki cismimse onu bulup hissedip hangisini yüksekliklerini ölçüp onu orta boydaki silindirimin içine boşaltıyorum.
Şimdi küçük boydaki silindirimde su %100 gelmişti. Büyük boydaki silindirimde bakıyorum. Elime bakıyorum ve %100 olmadığını anlıyorum. Daha alt kısımda oldu. Küçük boyda kapladığı alan suyun onun hacmini verdi. Büyükte de verdi ama büyük boy ondan, yani küçük boydan bir boy farktaki silindirde daha az yükseklikte oldu. Şimdi bu küçük boyda olan, orta boyda olan silindirimin içindeki suyu alıp en büyük boydaki silindirimi buluyorum ve onun içine boşaltıyorum. Bakıyorum, hissediyorum, elimi bakarak ve silindirin içindeki suyun diğer silindirlere göre daha az olduğunu anlıyorum. Ne demiştik size zaten? Hacim boşlukta hiçbir şekilde açıklık kalmayacak biçimde kaplanan yer. Böylelikle hacimi de öğrendikten sonra tekrardan hacim formülünü verecek olursam taban alanı çarpı yükseklik. Tabanım daire demiştim. Yarıçapı da dairenin çevresinden iki uzunla parmağımı koyup ortasını bulup o orta kısımla parmağımın ortasıyla uç kısmı arasında kalan yere yüksekliği ise h demiştim. Alt tabanla üst taban arasında kalan mesafeye de dediğim için hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Bunu da formülize edecek olursak dairenin taban alanı, dairenin alanı pi r kare, yüksekliği de h'tı. Böylelikle silindirin hacmini bulmuş oluyoruz.